Merhaba arkadaşlar, ben Alper Gaming Bad Tier'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün Magicka oynuyoruz. Evet, gidiyoruz. Ne oluyor lan? Evet, ilk kez oynuyoruz diye. Lan merdiven. Lan rastgele gittik. Ve tik tak tik tak. Oo. Beklenen kişiler. Penny.
Vi startade Dunka Dunka redan.
Dınka dınka.
Vi har allt oster. Lintar. Felix.
Böyle kule diyor. Girme diyor. Balek diyor. Parti var diyor. Hadi diyor. Git diyor. Öldür diyor. Bu oyunun adı da Magicka diyor. Wow diyor. Grimir diyor. Sihirler diyor. İndir o elini kırarım. Yani müziği tam parti yapmalık ha. Lan. Oyun çöktü. Ha. Lan ne oluyor lan? Ananı sikeyim senin, tuzağa düştük. Dungeon götüne gir. Ne oluyor? Sensin muz. Tamam ya. Git. Ben kılıç alırım. Bu ne? Bim olsun. Bim olsun, benim olsun. Oh. Ne? Shift artı bu. Nasıl yapıyoruz? Bunun etkisinden nasıl çıkacağım? Söyleyin bana. Bu ne? Checkpoint. Physical damage. Physical damage iyidir. Ha! Video çekiyorum. Ee, buna bastık, sonra buna mı basacağız? Oha. Tamam. O zaman buradan vurursam. Oy. Bu ne? Spray. Fire damage.
Oh. Go to the seaside. New checkpoint. Bu ne? D. Allah. Düştüm lan. D F. D F D F D F D F D F. Ne yapıyorum lan ben? D F F F. Doğabilir miyim? Nasıl bulacağım lan yolunu? Lighting damage of. Ölmüşüm lan. Hah. Oh. A. A. Uy. F. F. Of, canım çok az. F. Allah. Ne oluyor? Thank you. Ne yapıyoruz? Ben vuracağım. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Aa. Elektriğim. Explosives. Ben düşmem sanıyordum. Yok artık. Heh, ben önden gideceğim. Ne oluyor? Cold. Freeze water. R. R. E R. Bundan mı? Çekil. R. Ah. E. Bu ne? Water. Spray olsun. Q.
Q. Dur lan. Q. E. Yok artık. Ben yapamıyor muyum? Tam dursun o. Ne checkpoint? Koşacağız mı? Püf. Koş. Hadi be. Bak. Sıçtık. Heh. Nasıl yapacağız? Hatta ne yapalım? S. A S F. A S F. Hı. A S F. A S F. A S F. A S F. Ne oluyor lan? Ee, ne oldu? Ee, kendimi öldürdüm. Yuh. Hımnaki. Tamam. Bu ne? Ne yapıyorsun? Uh, sikeceğiz mi? Ne? Ben ateş kullandım. Ha, kullanamıyoruz mu? O zaman elektrik, ele... Lan. Ah. Ah. Bu ne? D. O zaman ben F'mi de kullanacağım. Lan bekle beni. Bu ne? Push the button. Aslında pek pushmak değil de. Oh fuck that shit. Ee, ne yapacağız? Shield. Ne? E. Ne oldu? Hı, F.
Evet, yak. Yak. Oha. Bir bölümde kaç basa başarım kazandım lan. Ne sevdim mi oyunu ha? Uuu, oo. Geberin şerefsizler. Ee, ne oluyor? Hı, devam. Oh oh oh. F P S'ye bak. Oh. Bol keseden. Eksi. Heh. Hale dön bakayım. Oo, çıktık, yaşasın. Hadi ihtiyarlar heyetini öldürelim falan. İhtiyarları. İhtiyarlar mı sıkıyoruz? Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Nasıl yaptın lan onu? Aa, yazık. At ölmüş.
Ah,
Cüneyt mi? Sensin Cüneyt. Ha, izle diyor, goblinleri diyor. Devamını diyemedi. O zaman nasıl hızlı gidiyoruz? Nasıl gidiyor? Nasıl yapıyorsun? Heh, bunu ben de yaparım. Ezik. Böyle fire. Fire. Heh, fire. He. Benim şeyim bu mu? Ha. Buymuş lan. O pick up. Ben ölüyorum. O kule. Fuck that shit. Biz de yaparız. Hıh. Hava atabilirsin birader.
Lan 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 Allah. Lan boğdun beni. Tüh senin gibi adama. İnsan arkadaşını hiç boğar mı? Al işte sen de boğuldun. Ne bok yiyeceğiz? İnsan hiç düşünmez mi ya arkadaş boğulur falan? Hıh, amına koyayım. Hop. Ne yapıyorsun? Dur. Ha kes.
Hey, the Donovan.
O troll dedi. Trolü biliyor bak.
Bispatsa alla beta fra.
O kaptan diyor. Jack diyor. Sparrow diyor. Oha. He. Fransız lan bu. Halis mölis Fransız. Oy, kavga çıktı. Elektrik ver. Oha lan, çok kolay lokma bu. Bir büyücü için hiç sorun değil. Ha. Ha sen daha anca gel. Ha, savaş çıktı diyor, Misut diyor. Ha, bu bağırıyor. İstiyor. North diyor. Heaven'dır diyor. Hrolf diyor bunu. Ahahaha. <laughs> Liderlerini öldürmüş. Dur, üzerinde tepinelim. Hı. Level complete. Level complete. Chapter iki. İkinci. Evet, oyundan atmıştı ama biz döndük. Ben bunlara bir bakacağım. Evet. Ha, goblinleri öldürmüş. Ananı sikeyim, vampir. Hoş. O Vladimir. Ha, köy köyde arkadaşları varmış. Onlara saldırmışlar before. Sonra Potion olmuş. Goblinler saldırmış. Köy, köy birinci köye saldırmışlar. Peasants olmuş.
Oğlum çevirmen olur ya. Ee, o zaman. Allah. F. O değil de nasıl kalkan yapıyorduk? Ho. D. Haçe. Aa, kılıçla keseceğim seni. Hadi be. O çok güzel. O zaman ben elektriğe geçeceğim. He. Ben buradan gitmek istiyorum belki. Ayave yeve yeve sana ayave yeve. Hele hele helvela. Ha ha kılıçla. Bana can ver. Can ver bana. Heh. Ben mağaraya gireceğim. Heh, giremiyor muyuz? İyi. Buna saldır. Tamam. Ne dur, nereye gidiyorsun? Daha karpuz gezecektik. Lan gitme. Orman yangını. Vay orman goblinleri. Anam. Oba. Ne oldu, ne bakacağım? Şuraya şöyle bir köprü yakışır valla. Tamam, ben bununla saldırırım valla. Tamam, sen onu hallet bacım, ben gider. Tamam, altı yedi altı yedi altı yedi sekiz F P S. Yeah. E pampa. Ha. U village. Yanmıyor musun? Ekinlerini yakacağım. Yakamıyor muyum? Ekinler dize kadar gel. Neyse. Aa. Lol. Dur pampa. Pardon ya. Ha. Of.
I bet they're super pally.
Longer and Jev.
Krim'in workshop'u. Workshop'u pardon.
Wafelba?
What? What the? What the? Ha? Oha. Yuh. Ehliyetiniz nerede lan siz? Bağırma lan. Yuh ya. Abi. Şeyim de değil. Oha. Ah, yanın. O değil de ben öleceğim. Cansızlıktan. Ha. Yanın. Hatta biraz da çarpılın. Oh. Sağ ol Pampa. Ben de sana vereyim. Çarpıştık. Dükkana çıkma. Warhammer. Bana. Hı, neyse. Onu bana vereceksin. Her neyse.
Yeseprano ni mede de la.
Ha, ben sürpriz yaptım.
Fornsko.
Bir kale var. Franksgorf Kalesi. Onların guardlarındansınız. Domain dedi. Bir şeyler saçmaladı da. Anlayamadım tam. Ay. Oha. Devam. Bir tuzak yoksa burada. Hatta of. Son anda. Can. O kadar kalkan yaptım, can verecektin ya. Checkpoint almış mıydık? Oh. Kaç kaç kaç. Adamı da vurduk, iyi mi? Hı. Oh oh.
Oh. Allah. İyi misin? Bir, hiç. Allah. Ah. Hemen bir Ah. Geldim. Heh. Ne oluyor? Ben doğdum mu? Heh. Annemin patates kızartması teklifi vardı da. Kıramazdım. Anlayın beni. S S S S Ha ha. Değil mi? Ha. E. Tamam. Shift. Shift tuşuyla vurursunuz. Oh. Nereye gidiyoruz? Hı. Oh. Nerede tutmuş burayı? Tamam. Ee, F. Herhalde en çok kullandığım F oldu. E. Wingard, oha, Wingardium Leviosa diye bir şey var.